Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber site hakkında yine güncellemeler yaptım arkadaşlar. Bu sitede farklı oyunlar ekledim. O zaman ilk başta gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Trials of Iron Vikings on Winter ekledim arkadaşlar. İndirmek için arkadaşlar şu linke tıklıyorsunuz. Direkt indiriyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada yazdım zaten. Sonra Summer Life Simulator ekledim arkadaşlar. Yani bu da bir YouTuber'la ilgili bir oyun. Zaten oyun ismini de yazmışım. Suicide Squad Kill Justice League'ye işte Batman Arkham serisinin şeyi işte onun şeyini ekledim. Sonra Detective bunu ekledim arkadaşlar. Böyle bir oyun var. Sonra Virtua Fighter Revo 5 bu dövüş oyunu arkadaşlar. Yani öneririm, isteyen oynayabilir arkadaşlar. Buradaki en yüksek sistemli olan oyunlar arkadaşlar bunlar, size söyleyeyim. Yani iyi olabilir yani arkadaşlar, bilgisayarınız kaldırmıyordur. Kaldırıyorsa da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ninja Gaiden 2 Black var arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi şu gigabyte'a bak ve 79 GB. Yuh. Bir de ona bak. Oyundan da resimler ekledim arkadaşlar. Bu arada size gösteremedim, durun. Ninja Gaiden'ın resimlerini göstereceğim size. Burada bak oyundan resimler yazıyor. Bak buraya tıklıyorsunuz, resimler tek tek böyle buraya darattım arkadaşlar. Resimleri buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Final Fantasy var. Final Fantasy'yi ekledim arkadaşlar. Sonra bakın Final Fantasy'nin resimleri var. 8 Indiana Jones oyununu ekledim arkadaşlar. Indiana Jones'ı kimler bilir bilmiyorum da ben ekledim yani 117 GB ama İngilizce. Oyunlarda resim olarak da Indiana Jones'ın resimleri kullandım. Bir de arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Düşük sistemli oyun yerleri yaptım arkadaşlar. Daha buraları güncelleyeceğim. Daha buraları güncelleyeceğim. Ondan değil, Dark yaptım. Dark bu. Mortal Kombat. Mortal Kombat'ı böyle aktardım yani bir şey olmaz inşallah kaymış. Onu düzeltiriz bilmiyorum. Böyle olmuş. Sonra oyunda resim olarak da Mortal Kombat'ı bakın ekledim gördüğünüz gibi. Dark'ı düzelt. Dark ne? Dark'ın şeyi, Dark'ın bir tane resmi gitmiş arkadaşlar. Onu düzelteceğim zaten. Crisis by Heroes var gördüğünüz gibi. Crisis by Heroes. Bunun da resimleri var. İşte böyle arkadaşlar. Sitemiz böyle arkadaşlar. O zaman arkadaşlar siteye hangi oyunların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yani yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu video AMTM 01 kanalıma gelecek arkadaşlar. Oraya zaten alacağım. O zaman görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. O zaman bay bay. Game over.